Merhabalar hanımlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz gibi bu yazmamın üzerine çok güzel bir tığ oyası modeli hazırladım. Onun anlatımını yapacağım. İnşallah sizler de modelimi beğenirsiniz. İplerimin renk numaralarını vermek istiyorum ama açık renk olan ipimin numarası olmadığı için bunun numarasını veremiyorum. Yeşil ipim 383 numara, altın başak. Evet, hemen buna da bakayım. Altın başak 80 numara. Çizmeli 814 numara. Tığımı 22 numara kullanacağım. Hemen modelimizin yapımına başlayalım. Evet hanımlar, yeşil ipimi aldım. Hemen bir tane zincirimi oluşturuyorum. Herhangi bir tığ battıya bir sık iğne ile ipimi sabitliyorum. Üzerine 1, 2 zincir, bir defa tığımı ipimi doladım. Sıradaki tığ battıya batıyorum. 2, 2. Üzerine 1, 2, 3, 4 zincir. Aradan giriyorum ve trabzanın tepesine kapadım. 1, 2 zincir, bir sonraki tığ battıya bir sık iğne. 1, 2 zincir, bir defa tığımı ipimi doladım. Bir sonraki tığ battıya batıyorum. 2, 2. Üzerine 1, 2, 3, 4 zincir. İsterseniz 5 de yapabilirsiniz zinciri. 4 daha kibar oluyor bence. 1, 2 zincir ve sıradaki tığ battıya kapatıyorum. 1, 2 zincir, bir defa tığımı ipimi doladım. Bir sonraki tığ battıya batarak 2, 2. Üzerine 1, 2, 3, 4 zincir. Aradan giriyorum. Trabzan tepesine kapadım. 1, 2 zincir, bir sonraki tığ battıya bir sık iğne. Evet, çimenimiz bu şekilde. Şimdi burada örümcek yapacağım bir tane. Orta boylarda bir örümcek. Benim tığ battım çok aralıklı değil, birazcık sıkı yapmışım. Tığ battığınıza göre örümceğinizi de ayarlayabilirsiniz. Bir defa tığımı ipimi doladım. 1, 2, 2'den sonraki tığ battının tepesine batıyorum. 2, 2 çıktım. Bir defa tığımı ipimi doladım. Tığ battının içerisine batıyorum. 2, 2. Bir defa ipimi doladım. Aynı tığ battıya batarak 2, 2. Tığ battının içerisine 3 tane trabzan yapıyorum. Bir defa tığımı ipimi doladım. Bir sonraki tığ battının tepesine batıyorum. 5.'yi. Evet, toplamda 5 tane trabzanımız oluştu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. Oyamı çevirdim. Birinci trabzanın tepesine kapatıyorum.
1 2 3 zincir, oyamın düz tarafını çevirdim. Bir defa tığımı ipimi doladım. Yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2. 1 2 3 4 5 zincir. Buradaki trabzanla zincirin arasından girerek tepe kısmına kapadım. Evet, sık iğne yapacağım yanına. 1 2 3. Son olarak dibindeki yuvaya kapadım. 1 2 3 zincir, bir defa tığımı ipimi doladım. Yuvaya giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2. 1 2 3 4 5. Trabzanın tepesini kapatıyorum. Yanına 3 tane de sık iğne yapıyorum. Evet, son olarak dibindeki yuvaya kapadım. 1 2 3 zincir, bir defa tığımı ipimi dolayıp yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2. Üzerine 5 zincir. Aradan girerek trabzan tepesine kapadım. Yanına 3 tane de sık iğne. 1 2 3. Son olarak dibindeki yuvaya bir sık iğne. 3 tane dalımız oluştu gördüğünüz gibi. Buraya yine bir örümcek. 1 2 3. tığ battıya sık iğne ile kapatıyorum. Bu şekilde. 1 2 zincir, bir defa tığımı ipimi aldım. Bir sonraki tığ battıya batarak 2 2 1 2 3 4 zincir. Trabzan tepesine kapadım. 2 zincir. Sıradaki tığ battıya kapadım. Tekrar 2 zincir, bir defa tığımı ipimi doladım. Sıradaki tığ battıya batarak ikili trabzan. 3 4 5. Üzerine 5 zincir. Trabzanın tepesine kapatıyorum. 1 2 zincir, bir sonraki tığ battıya kapadım. Evet, bu şekilde çimenimiz. Ben şimdi hemen çiçek kısmına geçmek istiyorum. Evet hanımlar, öncelikle açık renkteki ipimi aldım. Hemen bir tane zincirimi oluşturdum. Buradaki birinci dalımıza ipimi sabitliyorum öncelikle. 1 2 3 4 5 zincir. Dibine kapadım. 1 2 3 4 5 zincir. Tekrar dibindeki yuvaya kapadım. 1 2 3 4 5 zincir. Aynı yuvaya sık iğne ile kapadım. 3 4 5 zincir.
Evet. Aynı yuvanın içerisine 4 tane pıtırcık yaptık. Şimdi burada 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Ortadaki yuvaya bir sık iğne ile geçiş yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Dibine kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Aynı yuvayı sık iğne ile kapadım. Tekrar 5 zincir. 3, 4, 5. 4 tane pıtırcığımız oluştu burada da. 1, 2, 3. Aralarda 3 zincir çekiyorum. Sonuncu yuvaya bir sık iğne ile geçiş yaptım. 1, 2, 3, 4, 5. Dibine sık iğne ile kapadım. 3, 4, 5 zincir. Dibine sık iğne ile kapadım. Tekrar 5 zincir. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, sürekli aynı işlem olduğu için birazcık hızlı yapmış olabilirim. Burada bir zincir çektim. İpimi kesiyorum. Evet, birinci sıramız bu şekilde. Diğer rengimle hemen üzerine geçiyorum şimdi. Evet, diğer rengimi aldım. Hemen bir tane zincirim oluşturdum. Modelimin ters tarafını çeviriyorum. Burada sonuncu sık iğnenin hemen bir önündeki tığ battığı yuvası belli oluyor zaten. Göstereceğim birazdan. Bakın bu şekilde buraya sık iğneye sabitledim ipimi. Bu ortadaki yuvaya sabitlemek istemiyorum. O zaman birazcık güzel durmadı. Evet, burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 zincir çektim. Bu arada 3 tane zincir olan yere sık iğne ile kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ortaya 12 tane yapıyorum. Çünkü kenarlarda birazcık daha kıvrımı çok olduğu için bir tane fazla yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Burada bu boşluktan giriyorum. Ve buraya kapadım. Bir zincir çekip oyamın düz tarafını çeviriyorum hemen.
Yuvaya bir sık iğne ile geçiş yapıyorum. Öncelikle 1 2 zincir dibini kapadım. 1 2 zincir dibini kapadım. Bu şekilde dolduruyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9, evet 10. Aslında sayısı çok da önemli değil. 10'dan fazla da olabilir, az da olabilir. Elden ele değişebilir bu sayı. Dolana kadar kaç tane alırsa doldurabilirsiniz. 2 3 4 5 6 7 8 9. Evet, benim yaptıklarıma 10 tam geldi. 10 tane alıyor. Sonuncu yuvaya bir sık iğne ile geçiş yapıyorum. Evet, şu ana kadarki yaptığımız bu şekilde. 1 2 3 4 5 6 7 8. Başlangıç ipimi de alttan birazcık yürüteceğim. 9 ve 10. Son bitişte aynı yere batacağım ben. İsterseniz direkt burada da bitirebilirdiniz, sık iğneyi kapadığınız yerde. Bu şekilde üzerine bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben diğer çiçeğimi de kamera arkasında tamamladım. Modelim bu şekilde devam ediyor. Gerçekten çok güzel ve şık bir model ortaya çıktı. Benim çok hoşuma gitti. En kısa zamanda inşallah bir tane yapmak istiyorum kendime. İnşallah sizler de modelimi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.